Açılış konuşmasını çok fazla uzatmadan ben hemen bu güzel derneği böyle can veren, dernek için canını başını katıp gecesini gündüzüne katan dernek başkanımız Sayın Ali Cansev'i konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Kocaman alkış.
Çok değerli başkanlarım, Sayın Protokolüm, Sayın Federasyon Başkanım, Sayın Platform Başkanım, Sayın Yeniyer Belediye Başkanım, Sayın Çötelli Çötelli ve Hoşumlu Belediye Başkanım, Yozgat İşgür Müdürüm ve Tepedoğan Dernek Başkanımız, Araplı Dernek Başkanlarımız, tüm protokol başkanlarımıza hoş geldiniz diyorum. Buradan da tüm misafirlerimize ayrıyeten bu arabaşı gecemize ve tüm derneğimize yetkililerine hoş geldiniz diyorum ayrıyeten. Değerli dernek üyelerimiz, derneğimiz kurulalı 3 yıl oldu. 3 yıldır biliyoruz, takip ediyoruz herkese. Büyük bir faaliyetlerimiz vardır. Bu faaliyetlerimizden en önemlisi bu son 2014 biraz size paylaşayım ben size ayrıyeten. Arkadaşlar ilk gezimiz Çanakkale gezisi oldu 2014 yılında ve ondan sonra pikniğimiz oldu ve piknikten sonra iftarımız oldu. En önemlisini burada şunu yaptık. Ahmetfakılı Derneği'nin gençlik kollarını kurduk ve bu gençlik kollarında bu faydası olan 54 tane gencimizi bir araya getirdik. Bu gençlerimize ara ara faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Ve bu sürdürmede 10 tane maddeden meydana geliyor gençlerimize. Gençlerimizin ilk faaliyeti gezi, spor ve iş. Geri kalanı tek tek saymaya biraz uzun sürer. O nedenle elimizden gelen faaliyetlerimizi gençlerimize sürdürüyoruz arkadaşlar ve değerli misafirlerimiz. Eğitim. Derneğimiz 3 yıldır 3 tane öğrenciye her yıl ayrı ayrı yüksek okulda okuyan öğrencilerimize eğitim veriyordur. Bunların ismini de burada yazılı tabi. Ve ilkokul öğrencilerimize, İstanbul Üsküdar'da oturan öğrencilerimize Üsküdar Belediyesi'nden aracılı olarak bu sene 50 tane öğrenciye burs yardımında bulunduk. Biz aracı olarak Üsküdar Belediyesi'ne başkanımıza da buradan tekrar teşekkür ediyorum ve belediyemize de.
Ve eğitime dedik ve hasta ziyareti yaptım. Dernek üyelerimizle, dernek yönetimimizle hasta ziyareti ve hac ziyareti ve ev ziyaretlerini yapıyoruz bu arada. Ve tabi buradan da tüm üyelerimize tekrar ayrıyeten sesleniyorum. Derneğimize tekrar üye olmayan arkadaşlarımız var köyümüzden. Ahmet Fakılı'dan bugün 210 hane var ama 210 haneden şu anda 150 hanesi derneğimize üyedir ve geri 60 hanesi üye değildir. Onları da buradan sizlere ayrı ayrı sesleniyorum arkadaşlar. İnşallah onlar da bir an evvel derneğimize üye olurdur. Ve sizleri buralara yorduk ve zahmet verdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum.
Üsküdar Belediyesi, canımız başkanımız, değerli başkanımız geliyor. Lütfen alkışlarınızla Hilmi Türkmen başkanımız geliyor. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz başkanım.
Ahmet Fakılar Kültür ve Yardımlaşma Derneği'mize hoş geldiniz Sayın Başkan.
Sizleri aramızda görmekten mutluyuz. Şerefler verdiniz efendim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Üsküdar'ı güzelleştiren, Üsküdar'ı Üsküdar yapan tek başkan Hilmi Türkmen bizlerle.
Değerli başkanımıza sonsuz teşekkürler ediyoruz efendim. Bu güzel gecemize değer vermiştir, renk katmıştır. Evet arkadaşlar, devam etsin müziğimiz. Sayın Başkanım selamlamasını yaparken lütfen kesmeyelim müziğimizi. Coşku bitmesin.
Coşku devam etsin. Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Hilmi Türkmen bizlerle, bizleri onurlandırdı, bizleri şereflendirdi. Bu güzel akşamda bizleri yalnız bırakmadı. Sağ olun, var olun diyoruz. Hoş geldiniz diyoruz tekrardan.
İşte bu güzellik olsa gerek değerli başkanım. Eyvallah, işte Üsküdar'a yakışan başkanımız. Değerli başkanım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konuşmalarını yapmak üzere sahneye bekliyoruz. Hoş geldiniz başkanım. Saygılar diyorum. Hoş geldiniz.
Saygıdeğer belediye başkanlarım, çok değerli misafirler, kıymetli federasyon başkanım, dernek başkanlarım, hanım kardeşlerim, sevgili hemşehrilerim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum, hayırlı akşamlar diliyorum. Gerçekten aramızda öyle bir muhabbet, öyle bir sevgi, öyle bir saygı oluştu ki biraz önce Fatih kardeşimiz Fahri Hemşehrilik dedi. Artık bu Fahri Hemşehrilikten asli hemşehriliğe de dönmenin zamanı geldi. Bir asli hemşehri olarak karşınızdayım. Ama bu asli hemşehrilik sayın başkanlarım artık İstanbul'da, Üsküdar'da bu salonlarda bir araya gelmeyle olmaz. Bizim Ahmet Fakılı'ya gelmemiz lazım artık. İnşallah, inşallah bu sene biliyorsunuz Haziran'ın 7'sinde yine ülkemiz için, milletimiz için çok önemli bir seçimler var. Allah nasip ederse yine bu istikrar, bu hizmet kervanı aynen sizlerin destekleriyle yoluna devam edecektir. Seçim Üsküdar'ın kalbi Ahmet Fakılı'da atıyor. Üsküdar'ın kalbi Sivas'ta atıyor. Kastamonu'da, Rize'de, Trabzon'da şöyle bir Anadolu turu yapacağız. Ve turumuzu da Ali Başkanım Ahmet Fakılı'dan başlayacağız, haberin olsun. Şimdiden söylemiş olalım. Katılımınızdan dolayı sizleri bu güzel geceyi hazırladıkları için dernek başkanımızı ve ekibini tebrik ediyorum. İnşallah Ahmet Fakılı'da buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Biz de çok değerli başkanımıza saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Başkanım bir çalışmadan, bir projeden değil, bir dünyadan bahsetti. Yeni bir dünyadan, yeni bir Üsküdar'dan bahsetti. Kutluyoruz kendisini. Çalışmalarınız daim olsun diyoruz. Emekleriniz inşallah zayi olmasın diyoruz. Ve tekrar teşekkür ediyoruz.